Arkadaşlar selam. Şimdi e, bu video Togui'ye gireceğiz. İşte Togui'ye girmeden önce şu, e, iyi güzel. Tam zamanda fark ettim. <laughs> Koşum bitti. Şu koşuya çok acayip derecede para gidiyor. Çok can sıktı bu koşu olayı. Ona bir çözüm bulmam lazım. Yani çarıcı bar açsam muhtemelen daha az para harcamış olurum. Neyse, problem yok. Ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık burada. Hı. Şu, şu bu ikisi kalsın. Şimdi biz elli bir level olduk. Artık elli bir levellik e, Togui'lere girebiliyoruz. Şimdi elli bir levelden silahımızı değiştirmiştik bir önceki bölüm. Bunu taktık. Ben bir de bir yalandan artı üç attım buna. Şimdi elli bir leveldeyken canavarların e, canları arttı. Bakalım biz neler yapacağız? Rahat rahat kesebileceğiz miyiz? Artı dört, e, artı üç basmasaydık daha mı iyiydi? <laughs> Artı, Allah kahretme ya. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Şansımızı denedik. Şimdi level'ımız arttı, bastık. Şuradan bir ne olur ne olmaz diye buradan aa, botumuz ya şey sat, kalkanı sattı sandım. Basalım bunu da. Şimdi bakalım nasıl Togui'ye dönüyor olacağız. Yani elli bir levelde elli bir altmış mıydı? Hemen bakalım. elli bir altmış. elli bir altmışlık Togui'ye nasıl döneceğiz? Dayanacağız mı? Ne kadar yiyeceğiz? Önce bir vursunlar diye bekliyorum. Ee, yani aslında birazcık tatsız vuruyorlar. Çünkü arka arkaya fazla mob geldiği zaman unique'lerde birazcık fazla hasar alabiliriz. Şu an bu level bizim için birazcık sanırım erken oldu. Ama aslında itemlerimiz falan da fena değil. Yani bunun bir önceki levelinde otuz beş elli olanlarda çok rahatlıkla dönebiliyorduk. Burada birazcık sanki bizi e, yani kesmekten yana sorunumuz yok ama hasardan yana birazcık sıkıntımız var. Yani biraz fazla hasar alıyoruz. Belki life'ı kapatırsak. Life'ı kapatırsak kesinlikle ölmeyeceğiz, ondan eminim. Life'ı kapatırsak yaşarız. Life'ı kapatmazsak belki ilerideki moblar bizi bir tık üzebilir. Ama göreceğiz. Beraber deneyimliyor olacağız. Normalde otuz beş levelde ilk girdiğimde e, elli levele kadar çok fazla döndüm. Siz tabii bir iki kere falan görmüş olmanız lazım. Bir otuz beş, bir kırk beşte görmüş olmanız lazım. Bir de elli birde görüyorsunuz. otuz beş ile kırk beş arasında sanırım yanlışlıkla, yanlış hatırlamıyorsam bir kere öldüm Togui'de. O da e, life açıkken e, unique'ler attı üstüme. Orada bir hasarımız, şey damage'imiz etmedi. Bir sanki orada öldüm, bir daha da hiç ölmedim. Ama sanki mesela bu girişimizde de sanki bu sefer bir öleceğiz gibi bir hissettim. Bilmiyorum. Yani biraz kaçak dövüşürsek şey olmaz, sıkıntı olmaz. Kaçak dövüşürsek kurtarırım çarı. Problem yok.
Ee, ama kaçak dövüşmezsek, altına tanklamaya çalışırsak sanki bu bizi birazcık yorar. Yani ellilik e, job set yapacaktım, yapmadım. Ama onun da o kadar fark edeceğini sanmıyorum. Yani şu an dört yüz, üç yüz dört yüz arası vuruyorsa bu, e, onun da vuracağı iki yüz üç yüz arası olacak. Çok öyle amşan bir farklılık yok. Yani ne olur? E, altmış levele kadar bir derece üstündeki, yani yedi dereceye geçersek o zaman tabii ki hiç çok az hasar alıyor olacağız. Zaten büyü vuranlar bir vuruyor. Fiziksel vuranlar da iki yüz üç yüz vuruyor. Yani çok aslında öleceğimizi düşünmüyorum ya. Yani ama yine de biraz güvenli oynamakta fayda var diyebiliriz. Ee, silahımız şu anda iyi yani. Job silahımız iyi. Ona da birazcık artı falan basmıştım. Arkadaşlar çok pardon. Şimdi ona da birazcık artı üç falan attım. Şu anki moblarda çok fark etmiyor nasıl. Yani çok anlamıyorum ne kadar e, etkileyip etkilemedim. Burada bir tane kaldı mı ya? Kalmadı. Kaldı. Evet böyle ha, şu şurada orada kalsın. Tam oraya gideceğiz. Böyle buradaki anlamıyorum. Genelde işte normal slotlarda e, hasarın artıp artmadığını anlayacağım ama daha video bittiği gibi, yani job, job item videosu bittiği gibi direkt Togi'ye girdiğim için e, hasarın ne kadar artıp artmadığını anlayamıyorum. Bir yirmiliği takıp deneyip bir de elliliği takıp tekrar deneyeceğim. Ama her halükarda zaten biz yirmilikle de tekliyorduk. ellilikle de tekliyoruz. Yani düz vuruşlarda. Sadece şunu istedim. E, işte üç gün falan evde olmayacağım için son slotlarını açacağım. Hani belki bir ihtimal elli iki, yani bir level sonra elli ikilik sun silahımızı takıp bir de ellilik job itemimizi taktığımız zaman bu sefer sonaları düz vuruşla tek atabiliyorsak o bizi bayağı e, tatmin edecek. Yani M P kullanımını oldukça azaltacak şu an. Ujigi mujigileri atmıştım dün gece. Orada hiç skill kullanmadan düz vuruşla kesebiliyor. O da bizim bayağı hani pot parası harcamamamıza yarıyor. O yüzden e, belki yani dedim sonalarda iş yapar. Ha bu arada şey mantığı çok saçma bir mantık. Pot parası elli M, job itemine verdik iki yüz elli M. E tabii orada bir mantıksızlık var. Ama yine de hani dediğim gibi hiçbir şey düşmedi. Bayağıdır bu arada yedi sekiz kere falan girdim, hiçbir şey düşmüyor ya. İlk girdiğimiz videoda bir tane kitap düştü. Şuradan collection'dan bakabiliyor muyduk? Neyse. Ee, yani iki yüz elli M job itemine verip elli M pot parasından kurtulmak gibi bir sistematik kurarsak yani uzun ömürlü iki yüz elli M vermek daha yatırım açısından mantıklı oluyor. Neyse biz diğerine devam edelim. Yani şey yapacağım. Kamp bire kadar e, konuşmalı ilerleteceğim. Kamp birden sonra hızlandıracağım. Elder'e kadar geleceğim. Çünkü videoda çok uzun sürüyor. Ortalama kırk dakikaları falan buluyor. Arada bir işte kayıt programından bakıyorum ne kadar olduğuna. Ya bunları tekliyor olmamız lazım. İşte bunlar üzdü mesela. Şu ellilik shop'la bunları tekleyebiliyor olmamız gerekiyor. Tekleyemiyorsak burada bir sıkıntı vardır ama şöyle yaparsak tekleyebiliyoruz. Ama bunları da sürekli kullanmak istemiyorum. Daha ileriki levellerde daha çok işimize yarayacak onlar. Şu an event de bittiği için elde belli sayıda var. Fazla da yok. Ben yerden düşenleri toplamıştım.
Evet, şu an onları basınca şey yapabilir. Devil'ı basınca zaten tekliyor. Ama benim derdim Devil'sız ve Ticket'sız tekleyebilmesi. Problem yok. O da zamanla olur. elli ikiliyi taktığımız zaman her türlü tekleyeceğiz zaten. Ondan yana problemimiz yok. O, <laughs> o konuda içimiz rahat. Sadece bir level ihtiyacımız var. on iki X P. Bugün yani saat hemen bakalım on bir buçuk olmuş. Bu saatten sonra sabah üçe dörde kadar otursam bilgisayarın başında yani hiçbir şekilde zaten level atlayamaz. O yüzden artık iki gün sonra geldiğimizde çarımızın silahını takıp belki AnyDesk'ten falan bağlanıp yaparım. Emin değilim. Öyle bota bırakıp gidiyoruz, gideceğiz. Şimdi buraya kadar kaç dakikada gelmişiz? Hemen kayıt programımızdan bakalım. yedi dakika. Ortalama yedi sekiz dakikada, yani on dakika diyelim, on dakikada şeye geliyoruz. Tabii ben birazcık takıldım, dolaştım. Kamp bire kadar gelebiliyoruz. Yani e, çok pardon. on dakika, yirmi dakika desek, yani otuz dakikada şeye gidebiliyorsun aslında. E, son boss'a kadar gidebiliyorsun. Tabii aralarda unique'ler var falan. kırk dakikayı buluyor Togi'nin dönmesi. Ben işte videoları yirmi dakikaya sabitlemeye çalıştığım için onunla birazcık uğraşacağım. Ama ortalama zaten yani kırk dakikada falan Togio'yu bitiriyor oluyorum. Bunda şöyle bir sistem yarattım kendime. Bütün gece tiflikle kastırıyorum çarı. Ama bu gece tiflikle kastırmayacağım. Zaten tiflerimiz elli oldu. Ben şimdi bir süre normal e, tifsiz kasacağım. Çünkü sonarlara koyacağım. Orada çok hunter geçecek eminim. Sürekli geçerken yatalak olmasını istemiyorum. Daha safe bir slot bulduğum zaman tifliği tekrar takacağım. Belki tifliği partiyle kasarım ileride. Şu an ondan da emin değilim. O yüzden e, sonarlara falan bırakacağım. Tiflik de yeteri derecede kasıldı. Yani güzel gidiyoruz. Yani sistemimizde şöyle geceliği tiflik, geceleri tifle kasıyorum. Sabahları uyandığım zaman ortalama dokuz on gibi tifliği çıkartıyorum. E, ticket saatim saat ona ayarladım. E, sabah on on bir gibi ticket'ım başlıyor. on on buçuk arasında. Ticket on buçukta başladığında normal jobsuz kasılıyor. Daha yüksek level moblara bırakıyorum. Gece güvenli olsun diye daha az. Allah. Mob kaldı. Hep yapıyorum bunu. Hep yapıyorum. Gece e, güvenli olsun diye daha safe bırakıyorum. Gündüzleri ticket saatinde biraz daha yüksek levellere bırakıyorum. Sonra ticket bittiğinde de gelip Togio'ya dönüyorum. Oradan da X P alıyoruz. Şu an iyi ilerledik. Yani ben oyuna cumartesi günü, yani takvimsel bakalım. Ayın üçünde başladım. Bir leveldim. Şu an ayın dokuzu oldu. elli bir levelim. Yani ortalama tam bir haftada elli bir level yaptım diyebiliriz. Tam anlamıyla. Şimdi ben burayı keseceğim ve öbür tarafta tekrar başlatacağım. Yok, tamam. Burada kalmış. Hep böyle diyorum. Tam videoyu keseceğim dediğim zaman genelde mobu orada unutmuş oluyorum.
Neyse geri koşalım. Şimdi Zerk'imizi şeye saklıyorum. E, Uni'ye saklıyorum çünkü Uni'nin şu an bize ne kadar vuracağını bilmiyorum. Bizim de Uni'ye ne kadar vuracağımızı bilmiyorum. Elder birazcık zorlayacak. Yani son boss birazcık zorlayacak, ondan eminim. Ama e, en son kırk beş levellerde girdiğim zaman bayağı çatır çutur tanklayarak kesebiliyorduk artık. Üstümüze mob da atsa işte dayanarak kesiyorduk. Onun okeydik. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Şimdi muhtemelen kaçacağız. Oyun buglandı bu arada, bir şeyler oldu orada. Bununla beraber. Şimdi ben bu odayı sizinle beraber döneceğim. Bakalım on dakika olmuş. Tamam, bu odayı sizinle beraber dönelim. Sonra ben videoları hızlandırayım. Buraları izlemeyin. Buralar sıkıcı zaten. Hep aynı. İleri git, geri gel. Sağa git, sola git. Sadece ortalama yani işte elli bir levelken Tokyo'ya girdik zaman, girdiğimiz zaman neler yapabildik onu görüyor olacağız işte. Bunların hepsi ileriye dönük bir hem hatıradır hem de elli bir levelken bunları yapabiliyorduk diyebiliyoruz işte kendi içimizde. Güzel ya, şu an çarımdan memnunum. Bir haftada elli bir level oldu. Daha fazlasını kasar mıydım? Kesinlikle kasardım. Yani en kötü elli beş elli altı level yapardım. Bunun tek sebebi videoya içerik çekebilmek için görevlere sabit kalmaktı. Yani çok fazla görev yapmaya çalıştım. Hani görev ilerle, görev görev ilerledim. Hatta bazı görevleri de işte ujgi muji görevlerini yapmadı. Yani yaptım ama hani videosunu çekerek yapmadım. İşte bazı aralarda işte görevler vardı. Onları size göstermedim. Kendim yaptım. Çünkü gösterseydim e, haklı olarak şimdi her günü bir video ayarlamaya çalışıyorum. Yani siz muhtemelen part yirmiyi falan, yani bu videoları izlerken ben muhtemelen böyle seksen beş level falan olurdum öyle bir şey olsaydı. Yani tek tek de uzun, uzun yapmak istemedim. Biraz daha hani böyle ilk kırk ikiye kadar görev, kırk ikiden sonra işte otuz beş, kırk beş, elli gibi arkadaşlar. Evet bayağı bir uh oh oh bayağı aman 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 gidiyorduk. Kanama geldi. Kanama bizi birazcık etkiledi. Bunları basacağız mecbur. Demek ki daha güvenilir, daha safe gireceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu Togo'ya bizi birazcık yoruyor. Ne yapalım? Ya itemlerimizi tekrar giydiğimiz zaman, daha yüksek itemleri giydiğimiz zaman tekrar geleceğiz daha yüksek levelde. Hani ya da ellilik job setine tekrar bakacağım ama ellilik job setine beş pire falan istiyorlar. Yani arkadaşlar beş pire şu an nereden baksanız yani bir pire yüz elli desek yani işte hesaplayın yani. Hadi yuvarlayayım size ıvır zıvır altı yüz T L para, altı yüz T L para şu anda altı yüz yedi yüz lira, hiç gerek yok. Telefonumuz çalıyor.
Şimdi arkadaşlar ben buraya kadar zaten telefonum çalıyor. Ben bir telefonuma da bakayım. Zaten buraya kadar gelip size buradan sonrasını izletecektim. Siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Evet, geldik geri. Şimdi şöyle or-, ot-, baktım otuz dakika olmuş video. Tahminlerim doğrultusunda iyi ilerliyorum. Yani on yirmi otuz dedim. İşte otuza kadar buraya geldik. on dakikada da bu Daiko'yu kesmemizle, kesmekle uğraşıyoruz. Şimdi, e, mob, bazı unique'lere baktım. Life'sız sekiz dokuz K falan vuruyoruz. Ortalama benim otuz beş levelde ilk girdiğim Togue'deki vurduğum hasarların hemen hemen buraya yansıtılmış halini izliyoruz şu anda. E, şuradan hemen şöyle yapalım. Yani bu Togue'yi zor keseceğiz. Ondan eminim. Yani doğru tahmin ediyorum. Yani, e, bu Togue'ye bizi birazcık uzun süre yoracak ama elli ikili yaş giydiğimiz zaman hasarımız çok fazla artacak ve çok rahat kesiyor olacağız. Yani otuz beş, kırk beş ve elli bir level arasındaki farkımız bu olmuş oldu. Tahminlerim doğru ilerledi yani açıkçası. E şimdi bu canavar atacak, yani unique atacak. Unique attığında kesinlikle kaçmamız gerekiyor. Yoksa hiçbir türlü biz burada buna dayanamayacağız. Yani şu an otuz beş levelde girdiğimin aynı hissiyatlarını şu an elli bir levellik ilk girdiğim elli birliğin hissiyatlarını yaşıyorum. Aynı. Normalde, e, otuz beş elli arasındaki Togue'ye girdiğim zaman kırk dokuz, kırk sekiz, kırk dokuz levellerde, e, zerkimizin, zerkimizin bitmesine yakın, e, yarıya iniyordu canı. Şu an yani yüzde bir on beşlik, yüzde on yedilik bir kısmını indirebildik. Bu da ilk, ilk otuz beşlikte girdiğimizdeki aynı şeyi verdi bize. Yani ilk girdiğimizde de yüzde otuz beş indirmiştik. Şimdi de yüzde, şey, yüzde on beş indirmiştik. Şimdi de hemen hemen öyle bir zerkle yüzde on beş indirdik. Son levelde, yani kırk dokuz leveldeyken elli level sınırına girdiğimizde de bir zerkle ortalama yarısından aşağıya çekiyorduk. Bu okey. Tamam, çok uzun konuştum <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın, özür dilerim. Şimdi bu bizi birazcık uzun süre yoracak. Ondan eminiz. Yani bu şimdi bir tur böyle elle keseceğiz işte falanlar filanlar, bunlar kesilecek. Bu, bu uzun sürecek. Bu net. Yani elli iki level olmadan girmesek daha iyi olurmuş aslında ama olsun. Bunu da denemiş olduk, gözlemledik. Şimdi muhtemelen elli iki giydiğimiz zaman çok daha rahat döneceğiz ama hasardan biraz fazla hasar alıyoruz. Artık levelleri yükseldikçe bizim itemler robe, yani şunlar aslında şey kaldı. Mesela niye bu burada duruyor? Hala beş derece. Çünkü bunun iteminin sununu bulamadım consignment'te. Yani bunun sosunu giymektense, yani sos artı beşi bunun güneş artı yedisinden daha kötü. O yüzden bu güneş artı yedi daha iyi, e, iç oranlar verdiği için bunu tuttum üstümde.
Vesaire vesaire. Ama elli ikiliğin yani bir sonraki derecenin itemlerini giydiğimiz zaman o zaman çok bayağı full sun setimiz var. Aralarda işte bir iki tane sos falan vesairelerimiz var. O bayağı bizi rahat ettirir. elli dokuzda mı giyiliyordu? Evet, elli dokuzda giyeceğiz. elli dokuzdan sonra zaten Niyalar miyalar falan derken orada biz yatmayız zaten. Sıkıntı olmaz. Sadece Niyalarda mesela şeye dikkat etmek lazım. İşte Niyalar physical vuruyor. Ama azıcık yukarısındaki Niya şamanlar işte magical vuruyor. İşte o yüzden biz magical'larda kasılırız. Gibi gibi bir döngü. Şimdi bu biraz uzun sürecek. Ben burayı yine birazcık hızlandıracağım. Zaten canavarlardan kaçıp gelip kaçacağım, geleceğim, kaçacağım. Oraları size izletmeyeyim. Ee, siz buraları bir hızlandırılmış bir şekilde izleyin, geleceğim birazdan. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ne yaptık? Arka arkaya biraz fazla TOGUI videosu geldi. Şu an onu düşünüyordum aslında sessiz kaldığım sırada. Şöyle bir şey olmuş oldu sadece. Ben TOGUI'yi durum değerlendirmesi adına yapıyorum. Bu kadar fazla sıklıkla dönüyorum. Nasıl yani derseniz de şöyle. E, Togui'de şuna bakıyorum. Bu çar elli bir levelde en düşük Togui'ye giriş levelindeyken girdiğinde çar dönebiliyor mu ve hasar verebiliyor mu? Bu. Eğer bunu bir şekilde ölmeden kurtarabiliyorsak bu çar olmuştur şu anlık bizim için, okeydir yani. Biz artık bunu kafada kodluyoruz. O yüzden biraz fazla Togui'ye döndüm bu ara ama bu saatten sonra fazla TOGUI videosu görmeyeceksiniz. Yani mutlu belki elli dokuzlarda falan bir tur görünür. Ama onun haricinde çok fazla size TOGUI videosu artık çekmeyeceğim. Zaten girebildiğimiz kadar işte otuz beş, kırk beş, elli bir falan gibi yani bir üç tane TOGUI videosu aslında yeterli. Evet, ne yaptık? Togui'mizi döndük. Bitirdik. X P'mizi çok fazla bir şey vermedi. Yani girmek hani mantıklı mı mantıksız mı bilemedim. Şuradan yazıyor mu? Ne kadar vermiş? yüz kırk dört bin vermiş. Bu üç milyon vermiş. Bizim ihtiyacımız olan üç. Tekrardan pardon. Bizim elli altı milyon istiyor. Biz üç milyon almışız. Yani yaklaşık şuradan sıfır olsa X P'miz elli üç milyon kadar daha X P'miz geride kalacak. O yüzden artık mantıklı gelmedi. Hani çok fazla da bu saatten sonra girmem muhtemelen. Neyse, şurada bir selamımızı verelim. Kapatalım videomuzu da uzun oldu. Ben bunu yirmi dakikaya fix diyeceğim yine. Yine herkese teşekkür ederim. İyi izlemeler, iyi istirahatler.